Sayın Devlet Bakanımız ve Başbakan Yardımcımız Cemil Çiçek alanımıza gelmiştir. Kendilerinize hoş geldin diyoruz.
Bugün Çamlık Mahallesi'nde Altındağ'da uzun yıllardır yaşayan ama maalesef şehrin nimetleriyle buluşturamadığımız çocuklarımız için bir gençlik merkezinin açılış töreninde beraberiz sizlerle. Sadece modern binalar yapmak bir şey ifade etmez. Eğer siz bu binalarda yaşayacak insanları yetiştirmiyorsanız, çocuklarınızı yetiştirmiyorsanız onlara güzel binalar bırakmanız, en güzelinden en son model arabaları miras bırakmanız, apartman bırakmanız hiçbir şey ifade etmez. Çocuklarımıza bırakacağımız en güzel şey iyi bir eğitimdir. İşte bu tesislerde bu eğitimi vereceğiz. Yoksa bu çocukları yetiştiremez, sokak aralarında sokaklardaki canavarların eline teslim eder, her gün televizyon ekranlarında gördüğümüz cinayet işleyen, birbirlerini öldüren, uyuşturucuya bağımlı hale getirilen insanların kucağına atarsak çocuklarımızı, verdiğiniz binalar, çocuklarınıza bıraktığınız miraslar, paralar bir gecede yok olup gidebilir. O nedenle biz her şeyin ötesinde insana hizmet etmek istiyoruz. Beş yılda Altındağ'da kültür merkezlerinden yüzme havuzlarına, spor tesislerinden nikah salonlarına kadar tam altmış tane tesisi Altındağ Belediyesi Altındağlı'ya kazandırdı ve pırıl pırıl açıldığı gündeki gibi tertemiz Altındağlı insanın hizmetine sundu ve belediye kendisi kullanıyor. Altındağlı bize inanıyor, biz Altındağlı'ya daha çok inanıyor, güveniyoruz. Hepinize saygı sunuyorum. Dualarınızı eksik etmeyin. Saygılarımla.
Dünyadaki iki yüz beş ülke içerisinde en hızlı değişen hem de iyi istikamette değişen ülke Türkiye'dir. Bu sadece bizim söylediğimiz değil. Türkiye'ye dışarıdan bakanlar, gelip gidenler, bilimsel olarak Türkiye'yi inceleyenler bu gerçeği tespit ediyor ki dünyada en hızlı değişen, en hızlı gelişen ülke Türkiye.
Türkiye içerisinde de en hızlı değişen il başkent Ankara. Ankara içerisinde ise gerçekten biraz evvel değerli başkanımızın ifade ettiği yapılanlar, yapılacak olanlar hesaba katıldığında kabuk değiştiren, kabuğunu çatlatan ve gerçekten her geçen gün bir önceki yıla nazaran daha iyi istikamette mesafe kat eden ilçemizde Altındağ'dır. Dolayısıyla değerli başkanımıza elde ettiği bu başarılardan dolayı sizler de onu tercih ettiğiniz için sizlere ve kendisine teşekkür ediyorum. Evet. Bir nevi dershane. Evet. Evet.